Yunan mitolojisi. Hera. Hera, Titan olan Kronos ile Rhea'nın kızı, Zeus'un ise hem kız kardeşi hem de yasal karısıdır. Yunan mitolojisinde evlilik bağının temsilcisi olan Hera, ayrıca Afrodit'ten sonra en güzel kadındır. Hera'nın simgeleri tavus kuşu, nar ve inektir. Hera ve Zeus. Zeus, Hera'nın tek başına gezdiği bir zamanda peşinden gider ve arkasından Arkadya'daki Tornax Dağı'na tırmanır. Orada kıza kur yapsa da sonuç alamayan Zeus, Hera'nın arkasından guguk kuşu görünümüne girer ve korkunç fırtınalar estirir. Hera, üşümüş guguk kuşuna acır ve kucağına alır. Ancak bir anda kendi biçimine giren Zeus, kıza saldırır ve evliliğe zorlar. Hem küçük kardeşi hem de eşi olan Zeus'a karşı düşmanlık içinde olan Hera, Zeus'a yapılan komplo girişiminde başrol oynadı. Fakat elleri kolları bağlanan Zeus, Tetis'in yardımıyla kurtulduktan sonra Hera'yı gök kubbeye astı. Ayak bileklerine de iki tane örs bağladı. Diğer komplocular, Zeus'a sadakat yemini edene kadar Hera'yı oradan indirmedi. Hera ile Leto. Hera, öfkeli, kıskanç ve intikamcı yapısıyla kocasının sevgililerin peşini hiç bırakmazdı. Zeus ile ilişkiye giren Titanlardan Koios'un kızı Leto'nun doğurmasını yasaklamıştı. İnsanlar, Hera'nın öfkesinden çekindikleri için Leto'ya yardım etmekten kaçınıyorlardı. Leto, çocuklarını doğurabilmek için uzun bir süre çaresizce dolaştı. Sonunda Leto, Delos adasına ulaştı. Ancak Delos adası, Poseidon tarafından deniz yosunuyla kaplanmıştı ve bu yüzden ada, sabit bir kara parçası değildi. Zeus, Leto'nun yardımına yetişti ve Delos adasını sabit bir ada haline getirdi. Böylece Leto orada çocuklarını doğurabildi. Leto, Delos adasında Apollon'u ve Artemis'i dünyaya getirdi.
Hera ile Semele. Kıskanç Hera, Zeus'un, Kadmos'un kızı Semele ile ilişkisini duyunca hemen Semele'nin yanına gider. Farklı bir kılıkta yanaşan Hera, Semele'ye dostça yaklaşır ve onun güvenini kazanır. Karnındaki bebeğin Zeus'tan olduğunu öğrenince Hera, Semele'nin kafasını karıştırır ve onun Zeus'tan şüphe duymasını sağlar. Semele, Zeus'un yanına gidince onun tanrısal özelliklerini göstermesini ister. Zeus bu isteği ne kadar reddetse de daha fazla dayanamayıp bu özelliklerini gösterir. Fakat insanlar ölmeden göremeyecekleri için Semele, Zeus'un doğaüstü özelliklerini görür görmez yanar. Hera ile Herakles. Zeus'un, Perseus'un soyundan gelen Alkmene ile ilişkisinden hemen sonra Zeus, Perseus'un doğacak ilk torunun çevre halklara hükümdar olacağını haber etti. Kıskançlık gösteren Hera, Perseus'un oğlu, Sthenelos'un yedi aylık bebeği Eurystheus'un doğumunu öne alarak, Alkmene'nin oğlu olacak Herakles'ten önce doğmasını sağladı. Böylece Herakles'in çevre halklara hükümdar olmasını engellemiş oldu. Herakles bebek iken Hera ona iki yılan gönderdi fakat henüz on bir aylık olan Herakles onları boğdu. Hera'nın Herakles'e karşı kıskançlığı bitmiyordu. Herakles, Hera'nın intikam oyunları karşısında delirmiş ve istemeden üç çocuğunu öldürmüştür. Herakles, günahlarından arınmak için bir biliciye gitmiştir. Bilici de ona Eurystheus'a gidip onun vereceği emirleri yerine getirmesini söylemiştir. Eurystheus Herakles'e birbirinden zor on iki görev vermişti. Bu zorlu görevlerde Hera ona birçok zorluk çıkarmıştır. Truva Savaşı. Hera, meşhur Truva Savaşı'nın çıkmasına sebep olan Üç Güzeller yarışmasında Afrodit ve Athena ile yarışmıştır. Yarışı kaybeden Hera, savaşta Akalardan yana olur. Troyalılara yardım eden Artemis'i döver. Oğlu Hephaistos'u savaşması için onu cesaretlendirir. Hera ile Hephaistos. Zeus'un kendi kendine Athena'yı doğurmasına sinirlenen Hera, tek başına Hephaistos'u doğurur. Fakat çok çirkin ve topal olan Hephaistos'u Olimpos dağından aşağı fırlatır. Annesi Hera'dan intikam almak isteyen Hephaistos, bir gün annesine taht hediye eder. Tahtta, sevgili annem Hera'ya, oğlu Hephaistos'tan yazar.
Hera gün boyu tahta oturup yer ve içer. Tam kalkmak istediği zaman taht Hera'yı kelepçeler. Durumu öğrenen Zeus, Hephaistos'tan kelepçeleri sökmesini ister. Hephaistos, Zeus'tan Olimpos'ta yaşamanın ve Afrodit ile evlenmenin sözünü alır ve kelepçeleri çözer. Bundan sonra Hephaistos, Afrodit ile evlenir ve Olimpos dağına yerleşir. Hera ile Io. Zeus, sevgilisi Io'yu Hera'dan korumak için onu ineğe çevirir. Fakat Hera bunu anlar ve onu hapseder. Ayrıca Hera, Io'nun başına bir at sineği musallat eder. At sineğinden kaçarken tüm dünyayı dolaşan Io, en son Karadeniz ile Marmara arasından geçer. Buranın adı, bundan sonra inek geçiti anlamında Bosporus olmuştur.